Çekiyorum çekiyorum şimdi. Ben onu yapamam ya. Ama yapacağım ilk defa.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Şimdi şurayı çekeyim.
Sen şunu kapat. Kapat oradan şöyle kal. Bisikletler, kiralık bisikletler var burada. Bisiklet de kiralayabiliyorsunuz. Gayet de güzel bence. Çünkü o kadar e, büyük bir alan ki. Ama çok çok güzel. Gerçekten biz çok sevdik ve beğendik yani.
İnsanlar diyarından ayrılıyoruz. Şimdi <clears throat> hayvanat bahçesine gidiyoruz.
Divi. Şşt, sakallı.
Nasıl görüyor değil mi? Gözleri şey içinde. Tüyleri. <laughs>
Dişlere bak.
Hadi gel.
Oğlum o kadar çok çok bence.
Ay bu deveye ben çok şey yaptım ya.
Bak bu türleri değişik bunların. Değil mi?
Hiç keyfini de bozmuyor.
Niye olsun geniş getiriyor. Bir şey yiyor. Kahvaltı zamanı gelmiş.
Bunların ikisi de aynı deve galiba.
Hı?
Bunlara pek yaklaşma, ben de bundan vurayım.
Bir şeye bak. Adamın rengine bak. Güzel bak.
Hı.
Tavus kuşu mu onlar?
Nasıl bakıyor, nasıl bakıyor?
Fıstık. Ne oldu? Ne oldu yavru kuş? Normalde ne kadar güzel gösteriyorlar böyle kuşları.
Ha bak burada baş kim bilir bak burada ne vardır.
Burada ne varmış?
Ha burada da deve kuşu varmış.
Deve kuşu. Ay hastalanıyorlar, ölüyorlar, bir şey oluyor. Kuşa dayanıklı.
Aha aha aha. Ha, ha bunlar buraya işte bak nasıl geliyorlar.
<laughs>
Korktum ben. Buyur abi.
Yumurtalarını göster, yakınlaştırsana şuradan.
Yumurtalar. Bay bay Cumhuriyet.
Burada atlar vardı. Görmenizi çok isterdim ama herhalde sabah erken saat diye e, yerlerindeler.
Arap atı.
Evet.
Naz var, Nez var. Ha çıkıyorlar, çıkıyorlar.
Ay ay ay.
Nez çıktı, prenses geliyor. Naz çıkıyor. Bu çıkmasın.
Hadi. Atla sen. Görüşürüz.
Bak şu prenses. Bu iki beyaz, biri Nez, biri Naz.
Gece kaçar diye mi kapatıyorsunuz?
Neresini?
Gece kaçarlar diye mi yerlerini alıyorsunuz?
İçerisi sıcak gece.
Ha, ondan değil mi?
Evet. Yoksa donarlar hayvan.
Ay çok da güzeller.
Evet. Çıkmak istemiyor, ağzına çıkartıyor. İçerisi sıcak.
Doğru, haklısınız.
Ama biz de bunları böyle işte vatandaş görsel amaçlı koyuyoruz buraya. Çıkartmasak olmaz.
Aynen.
Prenses.
Hayır, hayır, hayır.
Aynen.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin abi. Ben de bunları seviyordum.
Ay ay bu.
Ha benim bak ben bunu seviyordum. Dur.
Bak gel gel.
Dur. Pony atı.
Sen çok tatlısın. Merhaba. Günaydın.
Kız gel. Gel gel.
Donmuş değil mi? <laughs> Kulakları bak.
Gelsene. Gelmiyor mu? Fabrik şeridinde bir hata yapmışlar bu gelin. Aa zebra var.
Hmm.
Aa. Bak bak ne yapıyorlar bak. O senin arkadaşın Cani. Bunlar daha yakındı.
Oyun oynuyorlar. Çok güzel bir yürüme yolu var. At çiftlikleri falan vardı aşağıda. Oraları geçtik. Şöyle göstereyim. Baba oğul. Evet. Sonunda geldik. Çok güzel değil mi? Buz tutmuş değil mi?
Oo, doğal değil ki.
Nilüfer Göleti.
Ama Nilüfer bir tane var.
Buz tuttuğu için. Ama çok güzel. Bakar mısınız?
Batmıyor. Cıbızı kırıyor mu ortasında?
Bu sessizlik daha da güzel.
Şimdi
Kamiller gitsin. Ortası donuk bunun. Ortası donuk. Bayağı kalın ha.
üstüne çıkayım mı?
Aha, çık ya, ben de ona bakıyorum. Bat. Yere bak.
Yapmıyorum bile, gücümü bile vermiyorum.
Ne yapıyorsunuz? Hadi bakalım.
Elimi cimcikliyor.
<laughs>
Hadi. <laughs> Ama benim elimi cimcikliyorsun.
<laughs> Aferin benim oğluma.
Ama sen de biraz çaba göster.
He?
Çaba mı?
Aa, olmadı.
Tamam mıyız? Hadi gidelim.
Ama ben ne diyorum?
Evet.
Hadi yürü.
Ben burada daha yakınım.
Çok güzel ya. İnsan ayrılmak istemiyor.
Anne gel be. Anne şunları vereceğim. Elimde anahtar. Hayır girin.
Yine benim için bir şeyler düşünüyorlar ama sakın kartopu atmayın bana.
Anne şunları alsana. Para ver baba.
<laughs>
Anlasın.
Tamam aldım hadi.
Ama bak bende yok.
Kartopu oluyor mu bari?
Baba. Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Ha, üstü ıslanır Erdinç.
Aman maske. Açamıyorum. Anne. Anne.
Hadi hadi. Hadi Metehan.
Ayakta duramıyorum.
Hadi Metehan. Yakala. Kaçıyor baban.
Ayakta zor duruyorum anne.
<laughs> Ha, yetişemezsin o kadar. Tamamdır.
Yetişemez miyim?
Buranın karları halen erimemiş ama iyi ki de erimemiş. Böyle bir başka güzel oldu bizim için. Sürpriz oldu yani. Bu kadar güzel bir manzarayla karşılaşacağımı hiç tahmin etmemiştim.
<laughs> Ne oldu?
Anne.
Tamam babası, tamam babası, babası tamam. <laughs> Babası tamam, yazık. <laughs> Yazık babası. <laughs> Babası yazık babası. Ay. <laughs> Üşümedi elleriniz, üşümedi mi ya? Of.
Tamam.
Tamam.
Bir şey diyorum.
<laughs> Tamam, pes etti, tamam. Anne yüreği. <laughs> Kıyamıyorum çocuğuma. Burası kırmızı bir yol, pek belli olmuyor ama. Evet. Bakar mısınız toprağın rengine? Şöyle, evet. Şimdi balık tutulan bir yer varmış. Oraya geldik galiba. Tam bilmiyorum. Bizimkiler nereye götürürse ben peşlerinden. Burası mı?
Burasıymış ya. Balık tutma yeri.
Hobi balık tutma yeri değil mi?
Ama ileride vardır diyor babam orada.
Burası işte. Başka yok. Bak tabela burada zaten. Balık tabelası.
Böyle bir yer.
Aynen.
Hadi gidelim. Yolumuz uzun.
<laughs> Tekrar geri mi döneceğiz?
Ya gideceğiz işte bir şekilde hadi.
Tamam. Atla atla keseriz.
He?
<laughs> Bir de melek yap.
Bir dakika burada yapacağım gel.
Hadi.
Ağaç var orada. Ha, şurada. Hadi.
Hadi bakalım.
Hadi.
Elime bir şey gitti.
<laughs> İlla babasına takılacak.
Babacığım şuna baksana.
Aa kırdı.
O buzu anca benim gibi adam kırar.
<laughs>
Geri kaçtı.
Benim gibi adam kırar.
Hadi bakalım.
Ben de...
Gördün mü?
Kırdın mı?
Ya anne gel gel. Ya bak kaçtı.
<laughs>
Yurt ortasına atsana babasını.
Şimdi dönüş yolundayız. Karavanımıza doğru gidiyoruz.
Elim gitti. Elime yine bir şey girdi. Buldun mu taş? Oha bak. Ben ne buldum?
Wow.
Atma onu, atma, atma hayvan atma.
Niye?
Bırak onu ya.
Aa buldum, valla buldum. İzle.
<laughs>
Hadi bakayım.
Yavaş yavaş, ne yapıyorsun? Karda o boynuzlu var, çok güzel de o buraya gelmez.
Aa. Yukarıda ha gördüm.
Çok güzelsin sen.
Çektin mi?
Çekiyorum.
Sopayı yiyor ama.
Ah, şu gözlere bak.
Tamam mı?
Ay, noktalarına bak.
Gel.
Şöyle şey yap da yüzünden de çekeyim. Dur.
Gel buradan çek. Dönüyor arkasını ya.
Evet.
Gel.
Ceylan, Ceylan.
Ceylan ceylan. Gel gel.
Ay tipe bak.
Gel.
Tamam şey yapma ya.
Gel. Hadi sen yiyebilirsin. Al.
Ay geliyor.
Gel gel. Hop lan.
Şimdi kampımıza giriş yapacağız. Şifre veriyorlar, kart veriyorlar. Böyle okutuyorsunuz. Karavancılardan başka kimse giremiyor. Böyle bir alan.
Burada her karavanın kendi elektriği var. Böyle. Burası bulaşık yıkama yerleri. Ayrıca karavanımıza suyu buradan dolduruyoruz. W C'ler. Bakın tertemiz. Böyle çok temiz. Burası duş yeri. Sıcak suyu duşu. Yürüyüş yolu. Çok güzel. Biz çok memnun kaldık. Bizi izlemeyi, abone olmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun.